Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber komik animasyonlar part yedi.
Part yedi.
Arkadaşlar geçen birkaç gün önce part altıyı çektik ve hayvan gibi izlenme oldu.
Ta Arkadaşlar beş yüz görüntüleme yani.
beş yüz seksen üç görüntülenme ne lan? Tam beş yüz seksen üç kişi izlemiş ve on like gelmiş.
Harbiden ya.
Gerçekten
Yani bayağı iyi izlenmiş de yani.
yani gerçekten şu an rekor kırdık kanalda ve seksen bir abone olduk. Seks, e, doksan
seksen bir seksen bir abone özel bugün video çekebiliriz.
evet ve yavaş yavaş doksan aboneye doğru gidiyoruz.
Ondan sonra da yüz abone.
Arkadaşlar komik animasyonlar part sekizin gelmesini istiyorsanız bu videoya on beş, on beş like.
Evet arkadaşlar, bir önceki video bayağı like atmışsınız ve be, e, çok izlenmiş. O yüzden de part yediyi çekelim dedik. Şimdi başlıyoruz. Evet.
Evet. E, swimming pool, havuz, havuzda havuzda yüzüyorlar.
Havuz, havuzalar, evet havuzalar.
Evet. Anam havuza yüzüyor. Iiii, bok var lan.
Iy, bu ne lan? Ka bok var ha.
Aha sen mi sıçtın diyor. Sen mi bok yaptın diyor.
Yok, o sıçtı.
Yok.
Ben, ay ben bokunu yapmadım.
Hayır.
Ben asla yapmam.
Aha.
Bir tane daha düştü.
Bir tane tanecik gibi şuraya bak.
Oğlum bir de burada.
Oha! Bir alttan alttan kokluyor lan. Iiii. Oğlum orada film alaka. <laughs> Iiii.
Oğlum filler, fil, bütün hayvanlar bokunu yapıyor ya, sıçtı batırdı orayı şu anda.
Evet. Teknede bir seyahat var. Üç kişiyi kayaya çarpacak. Titanic gibi aynı.
Ne alaka şimdi? Oğlum adamların can simidi yok.
<laughs>
Ne, ne alaka?
Abi okuyorsun olsa ortasında kaldınız. Allah rahmet eylesin. Aa.
Ada buldular, adaya gidiyorlar.
Şansa bak be. Anında ada buldular. Çok büyük bir şans abi.
Lan diğeri nerede?
Öldü kaldı.
Ha burada yemek getirmiş ya.
Bunların ayakları niye çarpılmış? <laughs> Aha üç tane taş bulmuş.
Aa, oğlum üç tane taş değil, üç tane fasulye tanesi. Onları diksenize fasulye olsun.
Ayaklara bak. Üç tane. Uzaylı mısınız amca?
Üç tane parmakları var gerçekten.
Bu ne?
Bu ne? Çakmak. Yok.
Ne lan?
Ha.
Kibrit mi? Bu ne oğlum? Diken mi? Ne bu?
Ha hayır oğlum, birbirleriyle e, anlaşma yaptılar ya. En kısa, evet.
Aa!
Belki bunu diyebilirdim.
En kısa çubuğu olarak. Oha!
İnsan eti yiyorlar ya. Lan sizin ben kafanızı ya.
Oha! Abi kruz teknesi gelmiş. İnsanlar insan eti satıyorlar. E kendiniz yeseniz ama.
Geri zekalı. Bir de adamı soymuşlar.
Ay çok I Q iki yüz elli arkadaşlar basıyor. Uy birbirlerine aşık iki genç.
Lan bu mal lan bu.
Harbiden her bir boka aşık oluyor ya.
Bundan bir bok beklemiyorum. Harbi ha.
Lan bu geçen videodaki adam değil mi? Cadı zehirliyordu kafasını.
Ben hatırlayamadım.
Kendisini çok hoş göründürmeye çalışıyor ama adam beğenmedi.
Adam nefret etti senden. Geri zekalı.
Ben de olsam ben de bundan nefret ederim.
Pardon salak.
Ay aşkım bana bakar mısın diyeceğim.
Hay Allah lanet olsun.
Oğlum o zehir, zehirli park mı?
Salak. Bunlar bence arkadaşlar bir laboratuvarda mı çalışıyorlar ve hayvanlara deney yapıyorlar.
Gerçek. Aa, filin ayağına bir şey batmış.
Kapana sıkışmış. Batmamış, kapana sıkışmış.
Oh?
Kurtar lan o fili. Acımasız. Üç tane.
Arkadaşlar işte bazı cani insanlar geliyorlar buraya, tuzak kuruyorlar. Hayvanların canını okuyorlar.
Fil, fil seni ezmesi gerekmiyor.
Ya ne alaka oğlum, üstüne bindirdi. Onunla birlikte tövbe.
Oy. Yıkanıyorlar birbirine.
Yıkanıyorlar, ediyorlar.
Oha Luna Park'ın oğlum o fil oradan çöker. Ne alaka?
Oğlum fille evleniyorlar ya.
Oha! Fille evleniyorlar.
Bu ne ya? Fille adamlar evleniyor ya.
Film parmağı yok. Film parmağı yok.
Oh?
Oğlum fille seyahate çıkıyorlar lan.
Biz evliyiz.
Kanka o fil orayı nasıl sığdı?
Oğlum fille tatile çıkıyorlar ya.
O uçağı devirir oğlum.
Oh?
Aa!
Lan şerefsiz.
Şerefsiz. Filin e, dişlerini aldı, satacak.
Uh.
Onlar çünkü bayağı para, para ediyor arkadaşlar.
Lan biz de dedik ki cani insanlar gidiyor buralara tuzak kuruyor işte arkadaşlar. Bir tane örnek buydu. Evet şimdi bir pilot amcamız var. Para verdi. Galiba uçak mı kiraladı?
Uy, uçak kiralamadı. Para verdi.
Mm. Hmm.
Hayır oğlum, o ona para verdi.
Hmm.
Ee,
Bir şeyler yaptı, şimdi birisiyle gene buluşuyor bu salak.
Hmm. Uh.
uçağa, aa, uçağa binelim.
Ha, hayır.
Uçağa, uçak kiraladı.
Uh.
Oğlum uçak yapmak için uçak kiraladı. Bunu izledin mi?
Hayır. Oğlum normal uçaklarda kovuluyor ya.
Oh? Uh?
Seni seviyorum.
Ne alaka?
Bir de havai fişek gönderiyor.
Adamın da pek umurunda.
Aa. Uçağı patlamış galiba.
Kanka o galiba gösterim parçası değil.
Aa.
Uçak ne kadar küçük değil mi?
Oh.
O, harbiden lan.
O nasıl bir, o kadar niye küçük uçak?
Yalnız adamın kafasına düşmesi de saçma.
O da saçma.
Evet, diş doktoru var. Adamın dişi ağrımış.
Oh.
Ya bu çıkarmasın dişi ya.
İyi çürüye bak şey gibi.
Uh.
Bu yapamaz ki işi. Bütün dişini koparır bu.
Yani gitti şey tertemiz dişi kopardı ya salak ya.
Uh.
Harbiden dedim işte, beceremez salak bu.
Şimdi bütün dişleri kopardı. Ya oğlum gözün kapalı yapmasana. Adam gibi baksana şu dişe. Oha beceriksiz lan bu harbiden.
Adamın bütün dişlerini alıyor, adam dişsiz kaldı.
Gör.
Bak çürük diş dışında bütün dişlerini aldı lan.
Salak ya. Bir çürük dişi almak için adamın bütün dişlerini mi sökmen gerekiyordu? Salak herif. Mal lan.
Dişlerini de ne yapacak, camdan mı atacak? Aa, diş perisine veriyor.
Diş derisine veriyor.
Lan bir de para veriyor ya.
Oha! Para verdi bize.
Sürünüyor.
Oha! Ya abicim bu parayı bir araba mı aldın ya?
Aga be, adam dişsiz kaldı. Adam hiçbir şey yiyemiyor, içemiyor.
Dişleriyle gitti.
İçiyor da yiyemiyor. Uy, good night kids. İyi geceler çocuk.
Evet ama bir şey diyeceğim. Işık.
Yani ışık ne alaka orada? Çocuğun yanındaki ışık ne? Babası geldi. Oğlum belki de ışık şey yaptı.
Babası geldi, onu sevecek mi, ne yapacak?
Aa. Evet, öptü.
Yanağından öptü.
Ay ışığı vuruyor. Kızın camına. Kızın ağzı burnu çok değişik.
O ne lan sivrisinek?
Ay sivrisinek geldi.
Bak hep böyle yapar. Annelerimiz babalarımız hep böyle yaparlar. Kızımı ısırmasın diye pırk diye yapıştırır duvara, öldürür ama kan orada kaldı. Iy. Abi git elini yıka, mikrop bulaşır ya.
Ay. Sabah oldu. Ee, kız uyandı. Hala ha. Kız uyandı. Evet. Yastığını aldı.
Aa, diş, dişi, diş, dişini diş perisi almamış.
Diş. <gasps>
Lan diş perisini öldürmüş.
Ne alaka? Diş perisini öldürmüş ya.
Geri zekalı diş perisini öldürmüş.
Ama nereden bilsin?
Ne, nereden bilsin, ne bileyim.
Saçma animasyon. Iy, geri zekalı seni.
Iy,
Iy, geçiyorum buraya. Arkadaşı gördü, dalga geçiyor. Ağladı çocuk. Ben de ben de dalga geçerim. Şunu yiyeyim. Tüh. Ne yapacaksın? Sen de mi yapacaksın? Ay bu da yapacak. Ay geç. Ne yaptı?
Iy, lan beynini çıkardı.
Iy, beynini çıkarttı salak.
Lan ne alaka? Beynini yedi bir de.
Öldü.
Beynini yemeden öldü salak.
Nasıl beyni çıktı lan orada?
Demek soktu soktu.
Jacuzzi dating. No. Evet bir adam geldi. Yine bunun dansı mı kaldı? Ha, jacuzzi'de ee, içelim.
Jacuzzi'de şarap içerim diyor.
Burada mal gibi yine. Acaba ne boklar gelecek bunun başına.
Bence bunun jacuzzi'si yok. Bunu öldürecek burada.
Evet. Özel kıyafetler falan giydi.
Ya bak ona ona lüks kıyafetler veriyor. Gir içeri diyor. Bence bokluklar var bunda. Bak hemen bak.
Ne yapacağım?
Oha soyunuyor ya.
Evet girdi jacuzziye. Evet. Şarap aldı.
Şarap getirdi. Şarap getirdi de bence evet.
Kız kayboldu. Öldü geberdi kesin.
Allah kahretsin abi senin yapacağın. Lan gitmiş piranalı havuza girmiş.
Ya oğlum mal mısın?
Abi kızda salaklık var. Kızda salaklık var.
Mal mısın?
Gitmiş piranalı havuza girmiş.
Ya abicim sen mal mısın? Niye piranalı havuza giriyorsun?
Geri zekalı.
Adam yazık orada akvaryuma girmiş. Evet helikopter geldi. Uuu askerler. Kocaları evlendikleri.
Aa, karıları, karıları kocalarını bekliyormuş.
Aa kocaları geldi.
Ama bunun kocası yok.
Aga be. Aha geldi.
Heh, geldi. Sana bir yüzük aldım.
Evlenme teklifi ediyor. Taktı parmağı.
Taktı parmağı ama ne oldu?
Aa.
Lan gerçek yüzükse iki tane yüzük var. Lan bombanın fişini çekmiş. Allah senin belanı ya.
Gerizekalı ya.
Kız kocasız kaldı.
Salak ya. Aptal ya. Aptallık amanda.
Evet arkadaşlar, birazcık kısa video oldu ama umarım beğenmişsinizdir.
Bizsiniz de.
Video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.
Arkadaşlar salaklık kesinlikle yani şu adamda yani. Ya abicim sen yüzükle bombanın şeyini nasıl karıştırıyorsun mal?
Hayır oğlum, zaten bütün video boyunca.
Bombanın pilini çekmiş gerizekalı ya.
Ama arkadaşlar bütün video boyunca en salak insan kimdi? Tabii ki de buradaki kız. Ama son videoda gördüğünüz gibi adam fişi çekiyor, öldürüyor.
Neyse onun kocası. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ve bu videoya on beş like gelirse devam gelecek.